Tarikat var mı şeriatte? Var. Bazı insanlar tarikatı sarık sarmak, cübbe giymek, oturup tesbih çekmek bundan ibaret zannediyor. Bir insanın bilgi sahibi olması onun veli olduğunun hiçbir şekilde göstergesi değil. Bir insan alim olup da sapık olabilir yani. Şimdi öyle diyorlar. Hocam bunlar tarikat ehli, madem tarikat ehli niye böyle yapıyorlar? İslam'ın şartları iki kısma ayrılır dedik. Bir zahiri, bir de batini. Zahir olan ne? Namaz, oruç, hac, zekat, İslam beş şartı böyledir. Günahlar da görünen ve görünmeyen kısımlara ayrılır. İçki, kumar, zina görünen, kibir, haset, kin gibi şeyler görünmeyen günahlar bunlar. Şari olan sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu İslamiyet'i bütün cüzleriyle bu şekilde yaşamamızı bize emrediyor. Bu şeriat, tamam mı? Peygamber Efendimiz burada olsaydı bizden farklı namaz kılmayacaktı, biz de ondan farklı namaz kılmayacaktık. Orucu aynı tutacaktık Peygamber Efendimizle. Ki öyle yapıyoruz değil mi? Zaten doğru olabilmesi için öyle olması gerekiyor. Zekatı verirken o nasıl veriyorsa biz de öyle vereceğiz. Haccı huzu minni menasikekum. Hac vazifelerinizi benden alın diyor Resulullah Efendimiz. Beni nasıl yapıyor görüyorsanız öyle yapın. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle namaz kılın. Dışarıdan hiçbir fark var mı? Aynı şeyleri okuyoruz, aynı rüküye gidiyoruz, aynı secdeye. Günahlardan sakınmak da böyle yani. Yapmamız gereken şeyler aynı. Buna şeriat diyoruz. Buna İslam diyoruz. Peki tarikat ne? Tarikat ne işe yarar? Bazı insanlar tarikatı sarık sarmak, cübbe giymek, oturup tesbih çekmek bundan ibaret zannediyor. Yok kıymetli kardeşlerim. O tarikat değil. O şeriatın ta kendisi. Resulullah Efendimiz sarık sardı mı? Her Müslüman sarmalı. Resulullah Efendimiz sakal bıraktı mı? Bu tarikatçılar bırakacak. Tarikatçılar, böyle bir şey yok. Bu şeriatın kendisi. Aslında şeriatla tarikat arasında hiçbir fark yoktur. Mustafa İsmet Garibullah Büyükşeyh Efendi Kuddise Sirruhu ne güzel ifade ediyor. Şeriat bilmeyen bilmez tarikat. Şeriatı bilmeyen kişi, şeriatın suretini, zahirini bilmeyen bir kimsenin tarikatı bilmesi mümkün değil. Tarikat bilmeyen bilmez hakikat. Tarikat ne olacak o zaman? Tarikatı bilmeyen de hakikati bilemez. Onun vazifesi çok daha farklı. Hakikat bilmeyen bilmez şeriat. Hakikatte bilmeyen şeriatı bilemez. Nihayet istikametle şeriat. Dön dolaş her şey şeriattır. Şeriat habliyle hakka gidelim, cemali bakemale seyredelim. Bir kimse Müslüman olduğu zaman da zahiri olarak bütün günahları terk etmek zorunda. Kibri, hasedi vesaire terk etmek zorunda. Gıybeti terk etmek, nemime vesaire. Bunlar terk edecek, İslam'ın gereklerini yerine getirecek. Teheccüd namazı kılmak tarikat ehlinin işi değildir. Her Müslümanın işidir. Peki tarikat ne iş yapar? Şu anda mesela buraya geldik veya sabah camiye gidiyoruz veya teheccüde kalkıyoruz veya namaz kılıyoruz veya bir günahı terk ediyoruz. Terk ederken ne yapıyoruz Yusuf? Nefsimizle mücadele ediyoruz değil mi? Nefsimiz diyor ki git gitme. Nefsimizi bazen yeniyoruz, bazen yenemiyoruz. Günahları işlemekte de herkes kendi mertebesine göre. Tarikata giren ve tarikatın şartlarını yerine getiren, her tarikata giren değil. Şimdi öyle diyorlar. Hocam bunlar tarikat ehli, madem tarikat ehli niye böyle yapıyorlar? Ya Allah Kur'an-ı Kerim'de estağfirullah inne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki namaz insanı kötülükten, fuhşiyattan alıkoyar. Peki faiz yiyen var mı namaz kılıp da?
Namaz kılıp da açık gezen var mı? Namaz kılıp da gıybet eden var mı? Ne oldu? Hani Kur'an-ı Kerim'de Allah namaz kılan kişi nasıl namaz kişi kötülükten alıkoyar? Niye koymuyor? Burada suç namazın mı? Namazı kılan kişinin suçu mu? Eğer namazı hakkıyla eda etseydi o namaz onu kötülükten alıkoyacak. Hakkıyla kılmadığı için kötülükten alıkoymadı. Tarikat da eğer doğru yapılırsa insanı o makama ulaştırır. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu şimdi buyuruyor ki şeriatın bir sureti bir de hakikati vardır. Şeriatın sureti Allah'a, Resulüne, Allah'ın indirmiş olduğu her bir şeye iman ettikten sonra farz, vacip, sünnet, edebi, mendubu yapıp haram ve mekruhlardan kaçmakla olur. Bu zahir, tamam mı? Şeriatın kendisi bu. Bu halde nefiste henüz dört tane çirkin huy vardır. Münaza, iba, tuğyan, inkar. Yani münaza Allah'la çekişir. Gitmek istemez, ibadet etmek istemez. İnkar var içinde. Tuğyan var, azgınlık var. Nerede? İçeride, nefiste var bu. Yapıyor ama nefsiyle mücadele ederek yapıyor. Buraya nasıl geldik? Nefsimizi yendik geldik. Gül oynaya gelmedik değil mi? Tatlı yiyor gibi gelmiyor bize yani. Ama işte tarikat ehli eğer vazifelerini adam gibi yaparsa bir mürşidi kamilin elinde artık o içindeki inkar gidiyor, çekişme gidiyor. Ondan tat ve lezzet almaya başlıyor. Onun namazı öyle zoraki kılınan bir namaz değil. Teheccüde kalkması onun için bayram. Oruç tutması ona eziyet değil. Nefsiyle bir mücadele içerisinde yapmıyor. Yolun başında öyle. Sonundan bahsediyorum. Artık fenafillah ve kabillah olan, nefsi mutmainne olan, kamile olan kimselerin nefsinden bahsediyorum. Şuraya dikkatinizi çekiyorum. Şeriatın kendisi kıymetli kardeşlerim, her şeyiyle zahiri olarak yapmamız ve terk etmemiz gereken şey tarikatla aynı. Aynı namazı kılıyoruz. Tarikatçılar daha fazla namaz kılmaz. Her Müslüman teheccüd namazı ona sünnettir. Sünnet-i müekkededir. Her Müslümana sakal bırakmak vacip hükmünde kuvvetli bir sünnettir. Kazımak günahtır. Her bir Müslümanın bol vücut hatlarını göstermeyecek, ehli küfrün kıyafetine benzemeyecek bir kıyafet giymesi farzdır. Değişmiyor. Her Müslüman Kur'an okumalı. Her Müslüman Allah'ı zikretmeli. Estağfirullah ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, üzkurullâhe zikran kesîr. Allah'ı çokça zikredin. Ey tarikat ehli Allah çok zikredin demiyor Allah Celle Celaluhu. Her Müslümanın vazifesi bu. E peki tarikat ne yapıyor bize? Tarikat kalbimizdeki bu hastalıkları kibir, haset, kin vesaire vesaire bunları temizleyerek biz artık ibadetlerimizden zevk almaya başlıyoruz. Bu dışarıdan anlaşılır bir şey mi? Numaradan bir insan kendini çok böyle evliya gibi gösterebilir. Öyle değil mi? Bilgiyle alakalı hiç değil zaten. Şeytan aleyhillâne alleme-i cihanda <laughs> çok büyük alimdi. Var Kur'an-ı Kerim'de Belam ilmi Bavra çok büyük alimdi. Binlerce insan onun sohbetini dinlemeye gelirdi. Bir insanın bilgi sahibi olması onun veli olduğunun hiçbir şekilde göstergesi değil. Bir insan alim olup da sapık olabilir yani. Bir kimse nefsi tezkiye ettiği zaman da o zaman hakikate erer. Efendi Hazretleri herkesin anlayacağı dilden bir misal veriyor. Çok basit bir misal. Şeriatın hakikatine varmayanın namazı çocukların şuursuz hareketine benzer. Çocuk annesi namaz kılar iken yanına gider, onu taklit Eğilir, kalkar, sıkılır, gider, dolaşır, yine gelir, tekrar namaza durur. İşte şeriatın hakikatine varmayan kimsenin namazı da buna benzer. Oyun oynuyor gibi işte. Bizim halimiz bu. Hakikatine varan kimseler. Efendi Hazretlerimiz, ona nazı çok geçen Bilal Efendi vardı. Çok severdi Efendi Hazretleri onu. Yolculuklarda Efendi Hazretleri çok yorulurdu. O da şimdi işte Efendi Hazretlerini korumak içgüdüsüyle şimdi bakıyor Efendi Hazretleri çok yoruluyor. Onun istirahat etmesi için işte zemin hazırlamaya çalışırdı. Hatta bir gün bir yere sohbete zor yetiştik diyor. Efendi Hazretleri kürsüye çıktı. Uykusuz. Günde bazen iki saat uyurdu, bazen uyumaz, üç saat uyurdu. Normalde Efendi Hazretleri üç dört saat uyurdu zaten. Kürsüye çıktı. Geçkinlik hali geldi. Yani oturarak uyumaya başladı Efendi Hazretleri. Cemaat de bekliyor şimdi. Sohbet olacak diye. Bilal Efendi çıktım diyor. Efendi Hazretleri'nin kürsüye kulağına bir şey söyledi. <laughs> Efendi Hazretleri gülmeye başladı. Güldü başladı sohbet etmeye. Sordular ona, Efendi Hazretlerine ne dedin? Efendi Hazretlerine, Efendi Hazretleri sohbet edeceksen cemaat seni bekliyor. Yok uyuyacaksan beraber uyuyalım dedim. <laughs> Efendi Hazretlerine bu kadar nasıl geçerdi? Efendi Hazretleri bir gün namaz kılıyor. Yine çok yorgunlar, bitmişler. Bilal Efendi de Efendi Hazretleri çok yorgun. Yine devam ediyor program. Yarın sefer var, yolculuk var. Tutmuş, kucaklamış, götürmüş yatağa. Efendi Hazretleri bir kızmış, bir kızmış. Benim namazıma karışma. Gidin ne yapacaksanız yapın. Biz zannediyoruz ki orada canı çıkıyor. <laughs> Bizim canımız çıkıyor. İşte hakikat ehlinin haliyle şeriat ehlinin halinin arasındaki farkı anlatmaya çalışıyorum. Tarikat şeriatın dışında bir şey değil. E bir kimse ben tarikat ehliyim diyor, Allah dostuyum diyor. Böyle Allah dostu mu olur ya? Kindar Allah dostu mu olur? Müslümanı Müslümana düşüren Allah dostu mu olur? Efendi Hazretlerimiz Kuddise sırruhu öyle buyuruyor. Zerre kadar imanı olan kişiye kin gütmeyeceksiniz. Ona dua edeceksiniz. Zerre kadar imanı varsa. Biz neredeyiz? Şeriat bu. Gıybet eden ne evliyası ya? Olsa olsa fasık bir Müslüman olur. Günahı açıktan işleyen bir adama fasık diyor İslam. Onun için şeriat ayrı bir şey, tarikat ayrı bir şey. Efendim tarikat çok bilgili olmak, kıyafette belli şekillere girmek, belli ibadetler yapmak değil ya. Şeriatın kendisinde ne yapıyorsak tarikatta da aynı şeyleri yapıyoruz. Bizatihi Efendi Hazretlerimizin sözü. Farzı, vacibi, sünneti, edebi, mendubu yapıp haram ve mekruhlardan kaçmakla olur. Bu şeriatın zahiri. Dışarıda bir şey kaldı mı? Yok. Her şey var içinde. Ama daha nefis terbiye olmamış. Nefis inkarında daha. İşte tarikat burada işe yarıyor. Tarikat kamil mükemmel bir mürşidin terbiyesinde. Bu sadece gözle görülür, elle tutulur bir terbiye değildir kıymetli kardeşlerim. Sadece bize nasihat etmek. Nasihatse işte biz de nasihat ediyoruz. <laughs> Vaizler, hocalar var. Onlar da nasihat ediyor. Bir bilgiyi öğretmek değil sadece. Bu minel kalbi ilel kalbi sebile, kalbi bir terbiye vardır. Onların sözüyle bizim sözümüz aynı değil. Biz anlatırız ederiz, adam hiç etkilenmez bile. Onlar sadece görünürler, insanlar etkilenir. Kalplerine o nur gelir, o İslam'ın sevgisi gelir. Türkiye'de gezin dolaşın yani ben çok şahit oldum. Nerelerde şahit oldum. Gidiyorsun benim sakalım Mahmud Efendi Hazretleri bırak. Sakal bırak.
Adam sakal bırakıyor. Biz bir sürü delil getiriyoruz, okuyoruz ayet hadis, adam bırakmıyor. Ne var yani, ne var onda işte? Var işte bir şey. Bu başka bir şey. Bir de terbiye gönülden gönüle. Biz şimdi şeriat ayrı bir şey, tarikat ayrı bir şey. Böyle bir şey değil. Zahire baktığın zaman da hiçbiri diğerinden bir, bir milim ayrılmaz. Bir milim. Ama tarikat ehli olan insanları eğer doğru yaparlarsa, ehlullah'ın kalbiyle o alışveriş olursa onlardan o kalplerindeki o iba, yüz çevirme, tuğyan, azgıncılık, inkar kalbinden gitmeye başlıyor. İşte bunu herkes başarabiliyor mu? Yok kıymetli kardeşlerim. Kolay bir mesele değil bu. Bu zor bir mesele. Hele hele günümüzde çok daha zor bir mesele. Çünkü gözümüzün haram görmediği, kulağımızın haram dinlemediği, midemizin içine haramın girmediği bir gün var mı soruyorum size. Kıymetli kardeşlerim, nasıl biz bu ibadetten zevk alacağız, lezzet alacağız? Böyle insanlar var, kıyamete kadar da devam edecek. Tabii ki her birinin derecesi aynıdır denmez. Bizim işimiz bu da değil zaten. Bu edepsizliktir. Bir Allah dostunu diğer Allah dostuyla kıyaslayıp da işte hangisi hangisi. Bizim işimiz bu değil ya. Bütün ehlullah başımızın tacıdır. Tabii ki Efendi Hazretlerimizi yıllarca biz tanıdık. Aynı mecliste, aynı ortamda teneffüs ettik. Efendi Hazretlerinin değeri bizim açımızdan çok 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 bambaşkadır yani. Ama bu birini yüceltmemiz, diğerini küçültmemizi gerektirmez. Sahabe-i kiramı yücelttiğimiz için İmam Rabbani Hazretleri'ni küçültmüş olur muyuz? Olmayız. Her biri kendi makamında büyük insanlardır. Ehlullah öyledir. Allah'ım Celle Celaluhu bize şeriatı idrak etmeyi, anlamayı nasip etsin. Tarikat var mı şeriatte? Var. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Cebrail Aleyhisselam size dininizi öğretmeye geldi. İmanı ve İslam'ı anlattı. Orada bitirdi mi? Yok. Neyi sordu? İhsanı sordu. Onun adı tarikat değil. Adına başka bir şey koy canım. Sıkıntı yok. Istılahlarda münakaşa olmaz yani. İşte bu budur. İstediğin adına başka bir şey ne diyeceksin? Zühd de, takva de, istediğini de. Ama tarik, tarikat ehlinin ulaşmış olduğu makamlar bunlar. Başkaları bu, bu makamlara ulaşan göremiyoruz. Tarihte var mı öyle bir şey? Bakıyorsun tarihte Allah dostu diye anılan, bugün işte kabirlerini ziyaret ettiğimiz büyük insanlar, altın harflerle isimleri yazılmış insanlar. Şah Nakşibendi Hazretleri, İmam Rabbani Kudüs Hazretleri, İmam Gazali Hazretleri, sayın sayabildiğiniz kadar hangi birini sayarsanız sayın. Akşemseddin Hazretleri, Mevlana Hazretleri, ha? Hep ehli tasavvuf, ehli tarikat. Hepsi öyle. Bana bir tane çıkarın deyin ki bak bu da işte böyle büyük bir Allah dostu olarak anılıyor. Ya yok demiyorum ama nevadirdir. Genelde hep öyle. Tarikat, tasavvuf ehli ve bütün dünyanın Müslümanlar olarak, ehli sünnet olarak kabul ettiği büyük insanlar. Onun için mel ihsan, ihsan nedir? En ta'budallah, Allah'a ibadet etmendir ki enneke terahu, onu görür gibi. E, görmek var mı? Yok. Dünyada görmek yok. Fe in lem tekun terahu. Her ne kadar sen onu göremesen de fe innehu yerake, o seni görüyor. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Nerede olursanız olun ben sizinle beraberim diyor Mevla. Bunlar tarife ifade edilecek şeyler değil, sözle anlaşılacak şeyler değil bunlar. Bu tasavvuf ehlinin ulaşabileceği şeylerdir. Tabii ki başta tarikata giren adam hemen böyle olmaz. Kimisi gelir elli yıl çalışır yine o mertebeye ulaşamaz. Mesele senelerle mes- bir mesele değil. Kimisi gelir bir günde ulaşır. Kişiye göre değişir. Allah'ım Celle Celaluhu bizlere kendisini görür gibi ibadet etmeyi nasip etsin. E bunun yolu da neyle, nereden geçiyor? Tasavvuftan geçiyor, tarikattan geçiyor. E bunu nereden biliyorsun? Tecrübe büyük bir ilimdir. İstanbul'u kim fethetti?
Sultan Mehmet Han.
Nerede yazıyor? Ayet mi?
Yok.
Hadis mi? Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin İstanbul'u fethettiğini nereden biliyoruz biz? Ayet yok, hadis yok. Nereden biliyoruz? Bize o haber aktarıldı, buna tevatür diyoruz. Tevatür yoluyla bize bir haber geldi. Ve bu bilgi kesin bir bilgidir. Çin Seddi'ni gördünüz mü? Görmedik. Kesin var mı? Kesin var. Şüphesiz var. Bu ilmel yakin. Bilgi düzeyinde kesin biliyoruz. Aynel yakin gördük televizyonda, ekranda. Bu aynel yakin. Hakkal yakin gittik orada bizatihi dokunduk, tattık, ettik tadılacak bir şeyse. Şimdi tasavvuf ehlinin tevatür yoluyla Allah dostu olduğunu sadece biz değil ya, milyonlarca insan bunu bize söylüyor. Şah Nakşibendi Hazretleri zamanında bir zat yaşamış. Herkes ona Allah dostu diyor. Mevlana, herkes Allah dostu diyor. Ya bir sen bir ben değilim. Hadis-i şerifte var. Ben bir kulumu sevdiğim zaman da emrederim. Gök ehli onu sever. Yeryüzünde kabulü konur, kabulü. Eğer bir insan Müslümanlardan genelinde, genel manada kalplerinde bir kabulü varsa onun evliyalığına çok büyük bir delalettir. Sadece bir grubun değil. Herkes kendi hocasını över. Ondan bahsetmiyoruz. Mesela Mahmud Efendi Hazretleri'nde bunu yaşadık mı? Yaşadık değil mi? Bütün cemaatler fark etmek. Hatta tarikat inkar edenler bile Mahmud Efendi Hazretleri'ni ayrı koyuyordu. O ayrı diyordu yani. Hasan Efendi de var mıydı? Vardı. Fikri Efendi Hazretlerimize yeni şeyh oldu daha. Göreceksiniz. Göreceğiz hep beraber. Bir şeyin zuhuru zamanla ortaya çıkacak. Mahmud Efendi Hazretleri de otuz yaşında kırk yaşındayken böyle biliniyor muydu? Öyle bilinmiyordu. Zamanla o ortaya çıkıyor. Bu Allah'ın kanunu, sünnetullah bu. Genel manada Müslümanların kalbine kabul konur. Ben Bandırma'da kabul müyüm Müslümanlarda değilim. Niye ben evliya değilim? Benim evliya olmadığım kesin. Niye? Öyle bir kabulüm yok. Özel evliyalıktan bahsediyoruz. Yoksa hepimiz evliyayız. Allah dostuyuz. Allah dostu dediğimiz insanların bambaşka bir tasarrufu oluyor. Genel manada Müslümanlar o insanı severler. Evet, Allah'ım Celle Celaluhu bizi dostlarından ayırmasın. Dünyada da ahirette de.